Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi. H D P merkezli siyaset. on yedi Mart iki bin yirmi bir'de, yani M H P'nin on üçüncü olağan kongresinden bir gün önce H D P hakkında kapatma davası açıldı. Bu aşamadan sonra H D P eksenindeki olasılıkları yeri geldikçe vurguladık. Gerek aceleyle açılan kapatma davası, gerekse buna bağlı değilmiş gibi görünen öteki gelişmeler çerçevesinde iktidarın dört olasılığı eşit olarak masaya koyduğuna dikkat çekmiştik. O seçenek şunlardı. bir. H D P'yi kapatıp bu partinin seçmenin oyunun dağılmasını sağlamak, böylece muhalefet bloğuna yarayacak bir durumdan uzaklaştırmak. iki. H D P'nin yerine A K P'ye daha yakın bir bölge partisi kurulmasını sağlamak. üç. Havuç sopa dengesini daha ileri götürüp H D P'yi iktidarın yanına çekmek. Bunu yaparsa kapatılmayacağını, yapmazsa her şeyin daha kötü olacağını hissettirmek. dört. H D P'yi açık tutmak. Cumhurbaşkanlığında Erdoğan'ı desteklemesini sağlamak, milletvekilliğinde özgür bırakmak, hatta çok milletvekili çıkarmasının zeminini hazırlamak. Bizim bu olasılıkları sıraladığımız günlerde A K P, M H P'nin kamuoyuna söylediği şuydu. H D P, P K K uzantısıdır. H D P ile ilişki kurmak, P K K ile ilişki kurmaktır. H D P ile C H P ilişki içinde olacağına göre C H P de P K K ile bağlantılıdır. C H P ile İyi Parti ittifak oluşturduğuna göre İyi Parti de P K K destekçisidir. Bu iki parti altılı masanın omurgasını oluşturduğuna göre bu masada P K K ile de iltisaklıdır. Kamuoyuna söyledikleri buydu ama perde arkasında girişte sıraladığımız dört ayaklı plan vardı. Geçen hafta A K P ile H D P arasındaki başörtüsüne ilişkin anayasa değişikliğine dair çalışmaya destek isteme ziyareti bizim açımızdan şaşırtıcı olmadı. Bir yandan muhalefetin H D P'yi meclis zemininde meşru saymasını bile terör destekçiliği say, bir yandan H D P ile anayasa değişikliği hesabı yap. Tam A K P'ye göre. Önümüzdeki günlerde bu planın değişik versiyonları çıkacaktır. A K P'nin attığı adımın bu parti içinde cılız da olsa tartışılması planı değiştirmez. H D P elbette farkındadır. A K P bu öneri üzerinden H D P ile diyalog kurarak bölge dengeleri üzerinde de oynuyor. Kürt kökenli seçmenin muhafazakar eğiliminde olanı A K P'ye oy veriyor. Eğer H D P anayasa değişikliğine destek verirse ne ala. Vermezse A K P'ye Diyarbakır'da şu propagandayı yapma yolu açılmış oluyor.
H D P'nin dini hassasiyetlere, gelenek göreneklerimize saygısı yoktur. Bu propaganda İstanbul'da çok etkili olmayabilir ama Diyarbakır'da konuşulur. H D P'nin siyaset üretiminde beş yerin sözü var. Edirne, İmralı, Ankara, Diyarbakır, Kandil. Bunu en iyi bilen, gören, buna göre siyaset tahterevallisi kuran A K P. İmralı'yla özgürlük pazarlığının tek başına yeterli olmadığı, bunun yanına nelerin konacağı tartışması Ankara'daki çengelli sorular arasında. M H P'nin bütün bu gelişmelere bakışı net. Seçimi kazanmak için her şey mübahtır. O nedenle A K P'nin geçen haftaya benzer adımlar atması, İmralı'yla kurulacak temaslar M H P'yi rahatsız etmeyecektir. Muhalefet bu gelişmelere koşut siyaset üretebilecek mi? Hayli zor. Bir o kadar da kolay. Bütün mesele iktidar ne der, H D P ne der sendromunu bırakmak. Parlamenter sistemin temel taşlarından biri şudur. Rejime en uzak kesimlerin bile parlamentodan bir şey beklenmesini sağlayabilmek. Bu bağlamda meclisteki kürsü dokunulmazlığını iktidar lütfu olmaktan çıkarmak. Sorunların çözümü için açılıma ihtiyaç yok, katılıma ihtiyaç var. Güçlü bir parlamentoya hepimiz sığarız. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.